840 bin küçük esnaf gelir vergisi istisnasıyla nefes alacak. İstisna kapsamındaki esnaf beyanname vermeyecek. Peki bu uygulama esnafın derdine çare olur mu? Efendim Mali Müşavir Özgür Erdursun'la konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Erdursun.
Hoş bulduk Gizem Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi son açıklanan da bu 800 bin küçük esnaf, işte terzi, berber, kuaför gibi sektörler. Hangi sektörler var? Ne gibi bir vergiden muafiyet olacak ve gerçekten de dertlerine bir nebze de olsun çare olur mu, deva olur mu?
Gizem Hanım, 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle kazançları basit usulde olan vergi mükellefleri beyannamelerini bir yıl sonra 2022 yılının Şubat ayında vermeleri gerekiyordu. Ama yapılan yasal düzenlemeyle beraber yaklaşık 800 bin basit usul mükellefi bu sene Şubat ayında vermesi gereken beyannameyi ve ödemesi gereken vergiyi ödemediler. Vergiden bu durumda olan kişiler istisna oldular. Ülkemizde kendi adına iş yeri olan kişiler, işte marketler, bunlar gelir vergisi mükellefleridir. Ama basit bir terzi ya da bir kuaför ya da bir berber, bu durumda olan kişi basit usul mükellefidir. Bir de şirketler vardır, kurumlar vergisi öder. Basit usul, gelir vergisi ve kurumlar vergisi diye bizde üçe ayrılıyor bu şirketler. Bildirimler ve beyannameler, vergiler bu şekilde ayrılıyor. Basit usul mükelleflerinin ödediği vergi çok yüksek bir oranda zaten vergi ödemiyorlardı. Basit usul mükellefleri KDV beyannamesi vermezlerdi, geçici vergi beyannamesi vermezlerdi, muhtasar beyannamesi vermezlerdi. Ve bu kişiler gelir vergisi beyannamesini sadece Şubat ayında verir, çıkan vergiyi de iki taksit halinde öderlerdi. Ancak basit usul mükellefleri artık vergiden istisna. Yani Şubat ayında vermesi gereken beyannameyi zaten vermediler. Uygulama başladı ve uygulamanın üzerinden de artık zaman geçti ve beyannamelerini vermemiş oldular. Toplamda Türkiye'de bir yılda ne kadar vergi toplanıyor? Sadece şu 4 aylık döneme baktığımızda Gizem Hanım 591 milyar 438 milyon lira vergi toplandı. Gelir vergisi 92 milyar 747 milyon lira. Gelir vergisi %15'ini oluşturuyor. Basit usulün ödediği vergi bu verginin içindeki paya bakıldığımızda bindelik bir kısımdaydı. Yani basit usuller dediğimiz gibi taksiler, terziler, berberler, yani kazancı asgari ücret ve asgari ücrete yakın bir kazancı olan kişiler, kendi emekleriyle işini yapan kişiler basit usul mükellefleri oluyordu. Herkes basit usul mükellefi olamıyor zaten. Bundan sonra da artık basit usul mükellefi olan kişiler beyanname vermeyecekler, vermemeye devam edecekler. Büyük şehirlerde kiraları 16 bin liranın altındaysa, yani tüm terziler, berberler, taksiciler aynı şekilde istisna mı olacak? Hayır.
Özür dilerim Sayın Erdursun. Kira ne kadarın altındaysa dediniz?
Büyük şehirlerde 16 bin liranın altında olacak. Diğer şehirlerde 10 bin liranın altında olacak. Bir de alım ve satımları var. Yani 200 bin lira bir yılda alımı, bir yılda da satımı 320 bin liranın altında kalması gerekiyor ki bu durumda olan kişiler basit usul olabilsinler. Özel şartlara uygun Türkiye'de yaklaşık işte 800 bin küçük işletme basit usul mükellefi durumunda. Bundan sonraki süreçlerde de şartlar ve koşullar uyan kişiler yine basit usul olarak açacaklar. Basit usuller için bu yapılan uygulama çok doğru bir uygulama. Çünkü basit usul mükellefleri biraz önce söyledim ya Gizem Hanım, zaten kendileri asgari ücret ve asgari ücrete yakın gelir elde ediyor. Bu kişiler geçmiş dönemlerde de beyannamelerini sadece bir beyanname verirlerdi yılda bir kere. Gelir ve giderlerini beyan ederlerdi ve gelir gider üzerinden gelirleri fazlaysa giderlerine göre ne kadar fazlaysa bunun %15 vergisini öderlerdi. Artık devlet dedi ki siz bu vergiyi de ödemeyin. Zaten dediğim gibi KDV yoktu. Stopaj muhtasar beyannamesi vermezlerdi. Geçici vergi beyannamesi vermezlerdi. Bir beyanname verirlerdi. Şubat ayında bu da kaldırıldı. Bu uygulama bence çok da yerinde bir uygulama oldu. Bu kişilerin daha çok olması gerekiyor aslında, kendi işini yapan, ustalık gerektirecek işleri yapan kişilerin kazançları zaten aman aman bir kazançları yok. Devlet de biliyor. Devlet de şunu görüyor. Bu kişilerden zaten vergi de tahsil edemiyorum diyordu. En azından daha çok kişiyi özendireyim, daha çok kişi kendi mesleğinde işine de yönelsin. Tam anlamıyla vergiden istisna durumuna gelmiş oldu. Uygulamada dediğim gibi başladı. Bundan sonraki süreçlerde basit usul mükellefleri de aynı şekilde yararlanmaya devam edecekler.
Şimdi aman aman zaten bir kazançları yok, hatta çoğu asgari ücret düzeyinde kazanç elde ediyor demişken sosyal güvenlik uzmanı olarak da Sayın Erdursun sormak isterim. Son günlerde yine artan enflasyonla beraber asgari ücrete de ara zam konuşuluyor. Bu konu hakkında son aldığınız duyumları, yorumlarınızı da merak ederiz.
Gizem Hanım, 1 Temmuz itibariyle memura, memur emeklisine, SSK Bağkur emeklilerine zam yapılacak. Birkaç ay önce sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda %40'a yakın bir zam yapılır dedim. Aslında bu bir zam değil, hep söylüyoruz. Kişilerin gelirleri enflasyon karşısında değer kaybediyor. Enflasyon farklarını alıyorlar Temmuz ayında. %40'lar civarında olacağını söylemiştik. Bizim dediğimiz oranlara gelme noktasında şu anda. Memura, 4 Haziran'da enflasyon rakamı açıklanacak. Şu anda 31.21 memura, memur emeklisine, SSK Bağkur'da 31.71, 2 aylık enflasyon da eklenecek. Buna refah payı da gelme ihtimali var %2,5. Bununla beraber %40, %42 civarında enflasyon farkı verilecek diyeyim. Zam dediğimde inanın bana da sonra sosyal medyadan tepki gösteriyorlar. Özgür Bey zam almıyoruz, enflasyon farkımızı alıyoruz diyen çok kişi var. Ama burada şimdi bir de asgari ücretliler var ve diğer ücretliler var. Ülkemizde yaşamış olduğumuz enflasyonu sadece memurlar, memur emekleri, SSK Bağkur emekleri değil. Tüm vatandaşlar, tüm halk asgari ücret ve diğer ücretler de yaşıyor. Bu kişilere de muhakkak zam yapılması ya da zam demesek bile enflasyon oranında paralarının değer kaybının bir miktarının telafi edilmesi gerekiyor. Bu konuda bir çalışmanın olduğunu da biliyoruz. Sayın Bakan Vedat Bilgin de bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Temmuz ayını hem asgari ücretler ve diğer ücretler de sabırsızlıkla bekliyor. Ülkemizde asgari ücret artabilir Gizem Hanım. 1 Temmuz itibariyle büyük ihtimalle de artacak. Yani o kişilerin de asgari ücreti de %40 zam yapılacak. Ancak diğer ücretlilere bizim yasalarımızda asgari ücrete bir enflasyon farkı ya da zam yapılıyorsa diğerlerine de zam yapılacak diye bir madde yok. Bu nedenle diğer ücretlilerin aylıkları artmayabilir. İşverenlerin tercihine bırakılabilir. Bu durumda işverenlerde zam yapmıyoruz ya da işte enflasyon farkı asgari ücretlere %40 verilip de diğer kişilerin özel sektörde patronların inisiyatifinde olduğu için daha az oranlı %5, %10, %15 gibi fark verilebilir. Burada da bir yasal düzenlemenin yapılması gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi ülkedeki enflasyonu herkes hissediyorsa ve aylıklar da enflasyon farkından yararlanıyorsa şayet tüm ücretlerin aynı şekilde yasalara uygun şekilde işverenlerin de katkı koyarak asgari ücret ve diğer ücretlerde muhakkak enflasyon zammının yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Asgari ücretleri yapılacaktır. Ancak diğer ücretleri 1 Temmuz'dan sonra biz sizlerle ya da diğer programlarda çok konuşacağız. Çünkü bu sefer de Türkiye'de yaklaşık 16 milyon kişi çalışıyor. 8 milyon asgari ücret dersek 8 milyon kişiye de zam, enflasyon farkı asgari ücretliye, memura, emekliye verilen oranda verilmezse bu konuda çok tartışılacak bir konu olacak. Bence tartışılmadan önden önlem alınması gerekiyor. Daha sonra bir önlem alınırsa yine bu kişilerin bu önlemler alınırken geçen zaman zarfı içerisinde mağduriyetleri, hak kayıpları devam eder.
Sayın Özgür Erdursun, hem mali müşavir olarak hem de sosyal güvenlik uzmanı olarak sorularımıza cevap verdiğiniz için, değerli katkınız için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gizem Hanım, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.